Bir, birazcık oynadım. Sadece şu giriş kısmını oynadım. Sonra kafama <laughs> sıktım, bitti. Öyle bir şey. Hemen şuradan çıkalım tuvaletten. Evet. İçeriye girmemiz lazım. İçeride mekana girdikten sonra olaylar yaşanacak. Bu arada bu kişi biz miyiz merak ediyorum. Çünkü hal ve hareketlerimiz bayağı aynı. Evet, imza atmamız lazım. Hemen imzamızı atalım. Tak. Evet. Okudum, onayladım. Birinci tur. Mert ve Krupiye. Şimdi bir tane gerçek fişek var, iki tane de kuru sıkı var. Mermileri yerleştiriyor. Şimdi elime alıp ya ona sıkabilirim ya da kendime sıkabilirim. Abi şimdi bak, kendime sıkmak daha mantıklı burada analitik olarak. Eğer ki kendime sıkarsam, kuru sıkı denk gelirse ona sıkabilirim. Kendi kafama deniyorum. Lütfen tekte ölmeyeyim. Ölmedim. Güzel. Güzel. Kendime sıktım. Şu an kuru sıkıyı attık. Bir daha kullanabiliyorum o yüzden. Ona sıkacağım. Hadi. Ah be. Adam bizi vurdu. Ulan o kadar riske ben girdim. Adam beni vurdu ya. Tabii hayatta kalıyoruz. Çünkü bir hakkımız daha var. Ama onun iki hakkı daha. Ulan ya, şansıma bak. Bir de başlıkta şanslıyım falan yazıyor. Neyse neyse. Alacağız abi. üç gerçek fişek, iki tane kuru sıkı. Gene bende mi başlıyor? üçe iki olduğu için yüzde altmış şans ihtimaliyle sana sıkıyorum ve işte bu. Tamam, bir bir. bir bir güzel. Bir tane daha ona sıkmak istiyorum bu arada ama galiba onda. Kendine sıkıyor. <laughs> Ez. Kolaydı. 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 Amatör. Ölüm sayacı bir. Yok yok, ölmedik şu an. Mert kazandı. O ölmemiz değil. Enerji gibi düşün. Hadi bunu biraz daha ilginç hale getirelim. Nasıl yapacağız abi? Oh be, oyunlarda Türkçe altyazı olması ne kadar güzel bir şey. İki tane eşya alacağız. Bu ne? Soda mı? Bir de kelepçe. Kelepçe ve soda. Onda da kelepçeyle mermi var. yüzde elli şansımız. Hmm. Şimdi kelepçe e, krupiye sırasını pas geçecek. O zaman bunu ona takıp iki mermiyi de onda harcayayım. İki tane mermi var zaten. Tamam. Şu an normalde ona geçmesi lazımdı. Ama ama yapacak bir şey yok. Kural böyle. İndirdik aşağı. dörde üç öndeyiz. Ne oldu şimdi, gidiyor mu kelepçeler? Ha, gitti. Oo, her roundda bize bir şeyler veriyor. Bir tane daha soda çıktı. Soda ne işe yarıyor bu arada? Bu ne lan?
Ne alaka? ikiye iki gene yüzde elli şansımız var. Büyüteç ne işe yarıyor ona bakmam lazım. Soda iç. Çifteyi çeker, mevcut fişeği çıkarır. Ha. Fişeğin yatağındaki mevcut mermiyi kontrol eder. Her el geldiği için bence bunu kontrol etmeliyiz de. Neydi ben? Emin miyiz boş olduğundan şu an? Bu boş değil mi bu? Tamam, herkes boş mermi diyor. Kafama sıkıyorum. Arkasındaki de boştu. Arkasındaki boştu değil mi? Tamam, bir daha sıkıyorum kafama. Kırmızı olacak mermi. Tamam. Hadi. Abi nasıl? İkisi de boştu ama. Bir de kelepçeledi bizi. Aferin. Heh, mermiye de bakıyor. Bir mermi gözüküyor. İki tane mermi vardı. Eyvah. Eyvah. Ne oluyor lan? O ne? Aa. Bıçakla beraber kesip iki x mi vuracağım bize? Eyvah. üçe bir. Bu adam çok damage verdi bir anda. Tamam, kırıldı. Ee, şimdi bir dakika, soda sodamızdan içebiliriz aslında ama bir sürü soda oldu. İçeceğim ya. Oğlum bu ne? Stoklayalım bari, satarız. üçe iki. Şimdi bak yüzde altmış ihtimal olduğu için mermileri doldur koy hocam ortaya. İç abi bunu. Bir tane daha içebiliyor muyum? Oğlum. Şu an yüzde elli şansı düşürdük. Şu an yüzde elli şansı düşürdük. Durduk yere şansımızı düşürdük. Mevcut fişeği çıkarmasaydık iyiydi. Doluya git, dolu gitti ya iç. Tamam içeyim. Gene, gene dolu giderse çok kötü bir... Hadi kuru sıkı gitsin. Abi gene... Daha da şansımı azalttım şu anda. Tamam kendime yapacağım ya. Hiç hepsini. <laughs> Oh tamam. yüzde elli şans. yüzde elli şans. Sen de. Bak bu sefer vuruyorum seni. Aynen öyle be. Oh. Uf. ikiye bir. Çevireceğiz. Ne yapıyorsun? Sigara niye içiyorsun? Sigara içince ne oluyor? Ya yuh! Hile bu. Bana öyle şeyler çıkmadı. Dört tane sodam vardı. Al işte ya.
Ah hadi. Hadi bana da sigara ver. Ya soda verip duruyor. Kafayı yiyeceğim. üçe üç. Şimdi bak. Soda içmemiz lazım bence. Bence iyi ki kuru sıkı çıkacak. Kuru sıkı çıkarsa direkt kafasına indiriyorum. Hadi. Ya abi böyle bir şey olamaz. Kafayı yiyeceğim. Bu ne? Çifte hasar verir. Hayır, altı tane mermi vardı. yüzde kırk ihtimalle gerçek mermi. yüzde altmış ihtimalle kuru sıkı. Başlığı şanssızım yapsana. Hadi. Abi şanslıyım ben. Ya şaka mı yapıyorsun? Sana yaşama fırsatı verdiği için şanslısın. Abi böyle bir şey olan yüzde altmış ihtimal. Ayağa kalk Mert. Gece daha yeni başlıyor. Tamam. Az önce gerçekten şanssızdım. Şanslı olduğum kısmı göstereceğim. Şanssız olduğum kısmı ilk başta gösterdim size. Sıra şanslı olduğum kısımda. Arkadaşlar sıkıntı yok. on altı dakikada bitiyormuş oyun. S- Problem değil, yapacağız. Ama hep soda verdi bize ya. Bu kadar şanssız olmamamız lazımdı. Tekrar hoş geldin. Attım zehirli oku. Hadi bakalım. Aa, ikinci turdan mı başlıyoruz? Sigara çıktı. Oh tamam. Bak şu an şanslıyız ha. Bir gerçek, bir tane kuru sıkı. Hadi yüzde elli ihtimal. Oh be. Şansımız geri dönüyor arkadaşlar. Kendine sıkacak tabii ki de. İki tane büyüteç çıktı ona. İki tane ne geliyor? Büyüteç. Büyüteç. Oğlum çok iyi çıktı bu sefer. Büyüteçlerle ne çıkacağını görebileceğiz. Gene yüzde elli şansımız var. Bizi vursa bile iki tane sigara olduğu için canımızı arttırabiliyoruz. Büyüteç'e bakıyorum. Ne varmış? Gri, gri, gri. Kendime sıkıyorum. Ne sıra sende. Şu an yüzde altmış altı şansla tutması lazım. Güzel. Bak şu an şanslı olduğum için böyle. Büyüteçle beraber ne çıkacağına bakacak. Sigara içiyor Mert bozdu. Aa, bizi kelepçeledi. Ve adam görüyor abi. Büyüteçle görüyor. Neyse. Max Aphernix şans editi yapacağım. Klip falan al, alın da yaparsınız. Kendine deniyor. Son mermiydi zaten bu da. Şimdi yeni rounda geçiyoruz. üçe iki öndeyiz. Kelepçe. Güzel. Soda. Çok istemesem de. Bak şu an ne yapacağım biliyor musunuz mu? Çok basit. Aşırı basit. Doldur mermileri hocam. Bakalım içinde ne varmış. İçinde kırmızı var. Tamam. Kelepçeleyip kırmızıyla beraber onu öldürebiliriz aslında.
Aynen. Bam. Bıçağımız olsaydı şu an bitirmiştik. Ama onda bıçak var. Riske atıyorum. Hadi. Şu an daha çok... İşte bu. yüzde elli şans. Arka arkaya tutturdum. Bu roundu da kazandık. Şimdi Mert kazandı. Kaçıncı rounda geldik? Son rounda geldik. Nihayet mücadelenin son aşamasına geldik. Artık defibrilatörler yok. Yaşamın ve ölümün kıyısında dansa başladık artık. Bu ne lan? Ne oluyor? Müzik çok iyi. Ne oluyor? Tüm her şey gitti. Aa, erkek erkeğe mi savaşacağız? Yok, yenileri geliyormuş. Erkek erkeğe değil. Kişi başı dört eşya. Hadi. Hadi tombala. Hadi. Bıçak güzel. Uf, bence çok iyi şeyler geldi. Az önce dört tane soda çıkmıştı. Arka arkaya. Ne yapacağını biliyorsun. Tabii, o bayağı da enerjimiz var şu anda. Şimdi nasıl başlamalıyım? Bence Bence bir tane mermiye bakmam lazım. Şimdi kafama sıkarsam yüzde elli şans olacak karşı tarafa saldırabilmem için. Ama içecek içersem belki tam içeceği içeceğim. İçeceği içeceğim. Hadi kuru sıkı çıksın. Kuru sıkıyı çıkardık. Aslında kafamıza da sıkabilirdik, evet. Ve ben riske atıyorum. Hadi. Hadi. iki x bir anda vuracağız kafasına. Hadi. Hadi. İşte bu be. Güzel. Kelepçelemeyi unuttuk. Neyse, bir dahakine kelepçeleyeceğiz. Şu an kuru sıkıda. Kendisini sıkacak büyük bir ihtimalle. Oo, tekrardan geliyor. Güzel. Bıçak. Gene soda. Kelepçe. Kesinlikle büyüteç kullanmam lazım. dörde dört. yüzde elli şans. Nasıl bir şey yapmalıyım? Öncelikle seni bir kelepçeleyelim. Zaten kelepçemiz var. Sonra büyüteç. Boş. Kendime sıkayım. Kelepçe devam ediyor. Ee, bak. Gene riske atıyorum kendimi. Ucunu kestim. Hadi lütfen. Hadi. Olacak. İnanıyorum. Hadi. Ya hayır ya. Boşmuş. Şu an bu arada üçe iki değil mi? üçe iki. Hala da kelepçeli.
Tamam. Bu sefer bence mermi var. Gene mermi yok. Adam vurduğunu yollayacak şimdi. Abi. Kelepçeledi bir de. Manyak. O büyüteç kullanıyor şu an, her şeyi kullanıyor. Ne çok ilginç. Mermi var, hepsini ben zaten boşların hepsini ben harcadım. Oh kes bir de. Adam intikamını alıyor şu an. Bir de dört tane kelepçe niye var sende ya? Geldik geldik, geri de geldik. Şu an şartları eşitledi adam. Ama kelepçeli. Bir şey diyeceğim, içinde yüzde yüz mermi var. Ama büyüteçle tekrar bakacak. Abi adam bizi sabahtan akşama kadar şu an kelepçeleyebilir ya. Yine öldük. Neyse, en azından iki canımız gitmeyecek. Sondakiler niye farklı bu arada? Sigarayı sonlara doğru yak. Tamam. Bence gene mermi var bunun içinde ya. O kadar da şanssız değilimdir bence. Hadi. Oh. O kadar şanssız değilmişim. Başlık doğruyu söylüyor. Şanslıyım. Gene kelepçeliyor. Aa, ben kelepçelemeyi unuttum. Tamam. Şimdi büyük bir ihtimal içi boş. O yüzden kendine kullanırsın diye düşünüyorum. Hazır mısın? Neye? Niye hazır mıyım? Ne oluyor? Eyvah. Şu an ne yaptın? Ha, artık vurduğu öldürüyor. Yani şu andan itibaren tek kurşuna gideriz abi. Öyle mi? Kelepçeleyeceğim seni. Seni sonsuza kadar kelepçe. üç tane kelepçe çıktı. üçe iki. İçinde ne olduğuna bakıyoruz. Ve seni kelepçeliyoruz önce. Tamam. Keşke bıçak olsaydı. Ona atıyorum. Kelepçe olduğu için sıkıntı yok. Sabahtan akşama kadar kelepçeleyeceğim onu. Onun da kabloları gitsin. Şu an kim alırsa o mu? Şu an kim alırsa o. Of, öldük gibi. Hiçbir şey belli olmaz. Aa, bunları kullanamıyorum artık. Şimdi üçe iki idi. Birini kullandık. yüzde elli şans var. Kelepçeli olduğu için sodayı kullanabiliriz. Hadi kuru sıkı çıksın içinden. Yapma. Yapma. Yapma be abi.
Şu an soda içmek dışında yapabileceğim bir şey yok. Evet. <laughs> Şu an kuru sıkı kaldı. Sadece kuru sıkı var içeride. Ama o da kendini sıkacak. Yani kendime sıkabiliyorum bir daha. Abi sigara içemiyoruz ki. Tamam, şu an bu, bu el bitti. Bu elde bir sıkıntı yok. Kendi kendime oynadım. Bakalım neler çıkacak. Soda çıktı tekrardan. Bıçak çıktı. Gerçi tek kurşunu ölüyoruz değil mi? Oo, dörde iki. Ama sen mi saldıracaksın ilk, ben mi? Oh, ben saldırıyorum. dörde iki olduğu için seni öncelikle bir kelepçeliyorum. Seni vallahi var ya sabahtan <laughs> akşama kadar orada tutacağım. Şimdi hocam sıra sende. Ve kolaydı. Ya güzel olacaktı. Neyse neyse, kelepçeli. Şimdi kelepçelisin zaten. Kolaydı. Ez. İçinde üç tane daha mermi var. E ne oldu lan? Ne oluyor? Bu nedir abi? Kazanmadık mı? Aç. Hadi bakalım. Ne çıkacak içinden? Para ödülü. İşte bu. Güzel. Kazandın. Basitti arkadaşlar. Şanslıyım diye size söyledim. Aldık paramızı, gidiyoruz. Tek de hallettik. yüz kırk altı milyar won. Yapılan atış yirmi. Çıkarılan fişek kırk bir. Tekmelenen kapı dört. İçilen sigara sıfır. Ya işte böyle de örnek bir insanız arkadaşlar. Alttaki yazıyı görmüyorsunuz siz. Soda birazcık içmiş olabiliriz. <laughs> iki litre soda. Örnek insana bak. Toplam nakit parada altmış üç bin dolar. Yayınlara katılıp bu tarz farklı oyunları oynamamızı istiyorsanız yayınlara katılın. kick slash aphernix nokta com'a. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.